Evet değerli arkadaşlar, zaman durmuyor ve akıp gidiyor. TYT az bir süre kaldı. Son 3 yıla bakmış olduğumuzda TYT'nin 120 sorusundan 48-50 sorusunun geldiği 5 ünite var. Bu 5 üniteden son 3 yılda çıkmış olan soruları topladık, bir tablo haline getirdik ve sizinle paylaşmak istiyoruz. 120 sorudan buradaki 40-50 soru yapmış olduğunuzda 40-50 netle birçok bölüme, birçok alana, birçok üniversiteye yerleşebileceksiniz. O nedenle bu 5 ana temel konuyu lütfen tüm konulardan daha önemli görecek şekilde çalışmanızı tavsiye ederim. Bunlar hangileriymiş? Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, paragraf TYT'nin en temel konusu, hatta tek başına birçok dersten çok daha sorusunun geldiği bir alan. Son 3 yıla bakmış olduğumuzda 2023, 22 ve 21'e bakmış olduğumuzda değerli arkadaşlar 25-26 sorusu var. Siz her gün paragraf çözmüş olduğunuzda paragrafın şu 26-25 sorusunun 22, 23, 24, 25 tanesini yapmış olduğunuzda sınavın büyük kısmını cebinize net olarak koymuş olacaksınız. Paragraftan sonra en fazla çıkan matematikte problemler konusudur. Hani yaş problemleri, hız problemleri derken birçok problem konusu var ya. Problemler değerli arkadaşlar ortalama 10-12 sorusu geliyor. 10-12 soru geliyor. Bu muhteşem. Önceki yıllar daha fazla geliyordu. 2023'te 10 tane geldi. Tahminimce 2000 yani 25'e bakmış olduğumuzda çok daha fazla gelecektir. O nedenle biraz daha bu konuda ciddiyet istenilen bir konu olduğunu söyleyebiliriz. Yine matematikten üçgenler, açılar 5, 4, 5, 4 bandında gidip geliyor. 5, 4 soru da gerçekten de az değil. Bir tanesi genelde çok kolay oluyor. Bir tanesi kolay, iki tanesi orta düzey, iki tanesi de genelde zor oluyor. Yani buradan en az 3 tanesini normal bir çalışmayla yapabileceğiniz bir ünite konu olduğunu söyleyebiliriz. Yine değerli arkadaşlar Türkçeden cümlede anlam 4-3-4-3 şeklinde genelde geliyor. Bu da çok önemli bir konu, önemli bir yer. Lütfen ona da çok iyi bakın. Yine Türkçeden sözcükte anlam 3-4-5, 3-4-5 şeklinde genelde geliyor. Bu da çok önemli bir konu.
Evet değerli arkadaşlar, bakınız <clears throat> TYT'nin 120 sorusu var. 120 sorunun 50 tanesi bu 5 üniteden çıkıyor. Her ay bu 5 üniteyi tekrar etmiş olduğunuzda sınava kadar birkaç defa tekrar etmiş olacaksınız ve inşallah büyük kısmını çözmüş olacaksınız. Diğer derslerden ve konulardan da birer tane yaptınız mı en kötü ihtimal 70, 80, 90 nete yakın bir ihtimaliniz olur. O nedenle gün geçmeden, vakit geçmeden bu konulara lütfen güzel bir şekilde bakın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen daha güzel içerikler için bizi takip etmeyi unutmayınız. Şimdiden hepinize canı gönülden başarılar dileriz.